Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2 milyon çipimiz var. 2.4. Şu an size öyle anlatayım. Taktik videosu. İlk önce 100.000 oynayacağız. Ardından 200.000, ardından 300.000, ardından 500.000, daha sonra 1 milyon. Toplam zaten 2 milyon yapıyor. 2 milyon 100 bin işte. Şu an size detaylı olarak anlatacağım zaten izlerseniz. Elimiz ilk elde kapalı geldi. Büyük ihtimal burada kaybederiz. Bu arada arkadaşlar bunu da unutmadan size söyleyeyim. Genellikle masa açan kişinin karşı tarafına oturun. Şu an ben masa açmışım. Bu taktik videosunda zaten her zaman ben masa açıyorum. Bilginiz olsun. Masa açmayı zaten biliyorsunuz. Sonlara doğru zaten göstereceğim onu da. Bu el açmaz. Gördüğünüz gibi. İmkansız gibi bir şey yani. Videoyu fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Videoyu kısa kısa çektim zaten. Kısa kısa derken yani uzatmadan çekiyorum. Maşallah açan açana. Arkadaşlar bakalım nasıl bir algoritma var. Yani Yıldız Kulübü'nde, diğer masalarda denemedim. Sadece Yıldız Kulübü'nde bunu deniyoruz. Okey geldi lan. Şaka gibi. Bence açmamız biraz zor da ama taşlar gelirse açar. Ama kazanır mıyız, kaybeder miyiz o belli değil. Arkadaşlar siz de deneyin. Benim yaptıklarımı deneyin. Eğer olumsuz sonuç alıyorsanız bir daha denemezsiniz zaten. Ama genellikle işe yarıyor taktikler. Ben demiyorum gidin çipinizi hepsini basın. Örneğin 1 milyon çipiniz var. 25.000, pardon zaten 100.000'den başlıyor. Siz de böyle yapın. Yıldız Kulübü'nde 100.000, ardından 150.000, 300.000 öyle yapın yani. Zaten ben böyle yapacağım. 100.000, 200.000, 300.000, 500.000, 1 milyon. Kendi çipime göre yapıyorum. Ona göre hesaplayın siz de. Evet.
Gördüğünüz gibi elimizde 10 sayı kaldı. Bu kenardaki çift açtı. Aslında çift açmanın bir anlamı yok da neyse. İşte ne diyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk el kaybettik. İkinci el elimiz açık verdi. İlk eli kapalı vermişti. İkinci el açık. Yani bu el kazanacağız büyük ihtimal. Hatta büyük açarsak diğer kullanıcıların açması biraz zor gibi görünüyor. Evet, at, süpersin. Tam istediğim gibi. Güzel. 11'i salla gitsin. Zaten elimiz açık. Okey sahipsiz bıraktık. Farkındayım. Size göstermek amaçlı zaten. Ben çip peşinde değilim arkadaşlar. Yani ben çip kaybedersem üzülmem. Öyle diyeyim, anlarsınız. 9 geldi. 3 atalım. Buradan alırsak, örneğin ben burada kazanacağım. Gerçekten de kazanacağım. Yani diğer eli normalde siz düşük oynamalısınız. Ben gösterme amaçlı zaten çip peşinde olmadığım için yine yüksek açacağım. 300 bin açacağım. Kaybedersem de sıkıntı yok. Normalde 100 bin açmam lazım biliyorum. Ama bir şey olmaz. Benim için sorun yok yani. İlk el kaybettik. İkinci el kazandık. Üçüncü el büyük ihtimal kaybedeceğiz. Hatta kaybedeceğiz. Açık gelse de kapalı gelse de zaten kapalı gelecek. Yani elimiz açık olmadan gelecek. Kesin hem de. Çünkü eliniz açık geldiğinde diğer el bilin ki eliniz kötü gelecektir. Yani elinizi açarsanız bile kaybedersiniz. Bunu da hatırlatayım. Yok abi, sonradan elimi açtım. Yine de kaybettim. Yani pardon. Yine de kaybettim demeyin. Güzel. Biri çıktı. 15 sayımız var. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kazandık. Normalde ben bunu düşük oynamam lazımdı. Farkındayım ama ben bilerek 300 bin gösterdim. Yani 300 bin açtım. Daha doğrusu öyle diyeyim. Yani çiple işim olmaz benim. Şimdi elimiz 79. Gördüğünüz gibi kapalı geldi.
Yani kapalı gelmesi nasıl diyeyim? Ya ikinci olursunuz kapalı geldiğinde ya da kazanırsınız ya da üçüncü olursunuz. Hiç belli değil yani. Ama büyük ihtimal ya kaybedersiniz ya 1 ya 2. 1-2 dediğim birinci olsanız tüm çipi siz kazanırsınız. İkinci dediğim tekrar çipiniz sizde olur. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, masa açan kişi her zaman ya birinci ya ikinci oluyor, değil mi? Tabi masa açan kişinin karşısına otursanız, gördüğünüz gibi karşımızda oturan kişi 126 sayı açtı. Dediğim gibi diğer taktik videosunda görmüşsünüzdür. Masa açan son çipini, daha doğrusu son çipine basan kişinin karşısına oturun. Mutlaka ikinci ya da birincisiniz ama genellikle birincisiniz. Birinci demek zaten tüm çipi siz kazanıyorsunuz. Diğer taktik videosunda gördünüz. Elimiz 107. 123 oldu, olmaz. Gelir mi gelmez mi belli değil. 11'li mavi nerede? Okey, sahipsiz bırakmış bu. Normalde ben de sahipsiz bırakmışım 12'li mavide. Haydi biraz seri. Biraz seri oynayın haydi. Bekletmeyin beni. Güzel. 117 oldu. Taş gelirse geldi. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Zaten bu el büyük ihtimal kaybedeceğiz. Çünkü birinci el kaybettik. İkinci el kazandık. Üçüncü el kaybedeceğiz. Algoritma böyle çalışıyor. Yıldız Kulübü'nde çok dikkat ediyorum. Bu bizi tanıyor mu? Böğüspin'de karşımızda misafir var. Beni tanıyor herhalde. Ayıcık yolladı. Bu videoyu izliyorsan selam olsun sana. Gerçi kim olabilir ki? Takipçimdir herhalde. Misafir. Misafir, kendi adını kullanıp gelseydin keşke. 133 milyon. Evet.
Neyse bunlar bilsin benim videoda olduğumu. Yazalım. Çocuklar dışarıda çığlık atıyor. Çığlık dediğim oyun oynuyorlar. Masadakiler, beni izliyorsanız, evet, kanalın adı ne diye soruyor. Yazalım. Acımasız Çalı Kuşu. Arkadaşlar çoğunuz beni şanslı oyuncu olarak tanıyor ama YouTube'de Acımaz Çalı Kuşu. Oyunda genellikle beni bulursanız karşıma geçebilirsiniz. Sizlerle oynayabiliriz, sıkıntı yok. Sağ ol ya. Abone olmayı unutmayın diyor. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada demişken onun ricası var. Abone olun kanalıma. Bir like atın. Arkadaşlar ben bu videoda algoritma nasıl çalışıyor onu gösteriyorum. Zaten videonun sonlarına doğru tek tek hepsini açıklayacağım. Bilginiz olsun. Misafir büyük atıyorsun Cansu'ya, ayıp oluyor. Ayıp oluyor gerçekten de, çift bile açmamışsın ama ben bir şey diyemem. Sadece ayıp oluyor diyebilirim. Bağlantıyı başladı. Git. Ya edebinle oyna diyor Cansu Hanım ama haklı kız. Misafir kusura bakma ama gerçekten de elin açık olmamış. Büyük atman yanlış bence. Takipçimsin, eyvallah. Sağ ol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 500.000'de kazandık. Burada elimiz açık geldi. Yani açık gelmesi kazanacağımızın anlamına gelmiyor. İkinci de olabiliriz. Yani algoritma nasıl çalışıyor? Şu an ben büyük ihtimal ikinci olacağımı düşünüyorum. Şu an karşımdaki kişi büyük ihtimal eli yüksek olduğu için açacağım. Sadece izleyin. Şu an 100.000'de kaybettik. 200.000'de kazandık. 300.000'de kaybettik.
500 binde kazandık. 1 milyonda büyük ihtimal kaybedeceğiz. Öyle düşünüyorum. Çünkü ikinci olma ihtimalimiz var. Elimizin açık gelmesi yani boş. Şu an bir el daha oynarsam elim kapalı gelecek ama kazanma oranım yüksek. Çünkü bir kazan ilk elinize bağlı. Örneğin Yıldız Kulübü'nde ilk el açtınız 100 binlik diyelim. Baktınız kazandınız. İkinci el kaybedeceksiniz. O bir garanti. Üçüncü el pardon. İkinci el kaybettiniz diyelim. Üçüncü el yüksek açın. Üçüncü elde kazanacaksınız. Yani bir kazanıp bir veriyorsunuz. Bir kazanıp bir veriyorsunuz. Ona göre kendi planınızı hazırlayın. Yani o kadar çiple. Örneğin benim 2 milyon çipim vardı. Şu an video sonunda göreceksiniz ki çipim artacak. Öyle diyeyim. Yani kendi çipinize göre oynayın. Ona göre hesaplayın. Bu videoyu da izleyen kişiler, yani abone olmayan kişiler, rica ediyorum abone olun. Destek verin. Ne kadar destek verirseniz o kadar yeni içerikler, faydalı içerikler atacağım. Farkındaysanız normal oyun videoları atmıyorum. Zaman bulamıyorum doğrusu. Ama ne kadar abone ve like atarsanız o kadar yeni içerikle karşılaşırsınız diyelim. Abone olun, like atın, videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi elimiz yüksek. Büyük ihtimal Faruk alacak. Elisinde yani bir taş ya da iki taş var. Dediğim gibi 5 sayısı var. Arkadaşlar 3 milyonumuz oldu. 1 milyon kâra geçtik bu taktik sayesinde. İsteseydim daha fazla kazanırdım. 5 milyon da olurdu. Ben sadece nasıl kazanacaksınız onu gösteriyorum. İlk önce masa açıyoruz 100.000. Ardından 200.000. Ardından 300.000. Ve daha sonra 500.000. En son 500.000. Pardon, 1 milyon. Bunu yaparsanız kazanırsınız. Kaybetmek yok. En kötü ikincilik. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar dilerim.